Merhaba arkadaşlar, Şok Spor TV 1903 kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir Beşiktaş videosuyla sizlerleyim. Sizler de kanalıma abone olursanız, videoları beğenirseniz, yorum yaparsanız çok sevinirim. Bildirimleri lütfen açmayı unutmayınız. Beşiktaş'ta bir sıcak transfer gelişmesi var. Anında bunu siz değerli Beşiktaşlı dostlarıma bildireyim dedim. Beşiktaş'ın bir süredir ilgilendiği, bundan yaklaşık 5 gün önce videosunu da atmıştım arkadaşlar. İngiltere'de Newcastle United'da şu an forma giyen 30 yaşında İngiliz stoper Jamaal Lascelles ile Beşiktaş büyük ölçüde anlaştı arkadaşlar. 5 gün önceki videomda Newcastle United'la Beşiktaş'ın görüşeceği, oyuncuyla görüşeceği, Beşiktaş'a transfer etmek istediğini aktarmıştım. Bugün son gelen bilgiler, haberler Beşiktaş'ın Jamaal Lascelles'le anlaştığı, oyuncuyla her konuda anlaştığı, alacağı ücret konusunda, sözleşme konusunda menajeriyle, oyuncuyla anlaşıldı. Son bir ufak tefek pürüzlerin olduğu konuşuluyor. O da oyuncuyla değil, Newcastle United'da Newcastle United'ın alacağı bonservis ücreti, sözleşmesi, satın alma opsiyonlu mu olacak, komple bonservisini mi alacak Beşiktaş, kiralık mı? Bu konuda Newcastle United'la Beşiktaş arasında görüşmeler devam ediyor. Bugün gün içerisinde arkadaşlar bu transferin biteceği konuşuluyor gelen bilgiler. Yani Beşiktaş bugün bu transferi açıklayabilir. Özellikle tüm Beşiktaşlı dostlarım bildirimlerini açık tutsun. Çünkü Beşiktaş bugün bir iki tane transferi açıklayabilir arkadaşlar. Bunu net söyleyeyim. Çünkü dün akşamki oyundan sonra da Adanaspor maçından sonra taraftarın da büyük tepkisi vardı. Başkan Hasan Arat'a transferler nerede diye tezahüratlar yapmıştı. Maçtan sonra Feyyaz Uçar'ın da açıklamasında iki oyuncuyla sıcak temasların kurulduğu, yani bir iki güne kadar bitirmek istediklerini açıklamıştı. Bugün gelen son bilgiler Jamaal Lascelles'le büyük ölçüde anlaşıldı. Tekrarlıyorum arkadaşlar. Newcastle United'la son görüşmeler yapılıyor. Bu görüşmelerde arkadaşlar yani bir sonuç çıkarsa anında Beşiktaş bu transferi açıklayacak. Oyuncu Türkiye'ye, İstanbul'a gelecek. Bunların da giderileceği konuşuluyor. Yani öğle arada büyük uçurumların olmadığı gelen bilgiler. Yani Beşiktaş'la Newcastle United'ın da anlaşılacağı konuşuluyor. Hayırlısı olsun.
İyi futbolcu. Bu sezon arkadaşlar 14 maça çıktı Newcastle United'da, Avrupa maçlarında izlemiştik kendisini de. Faydalı olabileceğini de düşünüyorum ben. İnşallah faydalı olur. Hayırlısı olsun Beşiktaş için. Bu haberi sizlere hemen aktarayım dedim. İzlediğiniz için, dinlediğiniz için, destek olduğunuz için herkese teşekkürlerimi iletiyorum. Yine Beşiktaş'ta sıcak gelişmeler olduğu zaman transfer konusunda anında siz değerli Beşiktaş dostlarıma bunun bilgisini, videosunu atacağım. Bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Birazdan bir transfer gelişmesi daha var. Onu da siz değerli Beşiktaş dostlarıma aktaracağım. Şu an son bilgileri gelmesini bekliyorum. O son bilgileri de vardığım zaman bir İspanya'dan bir transfer gelişmesi var. Onu da sizlere aktaracağım. Destek olursanız sevinirim. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.